Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, havlu süsleme göstereceğim. Bu motifin yapılışını yani. Şunu. Şöyle üç tane motif kullanacağım bu havlumu süslemede. Ben bu havluyu, bu işlemelik havluyu kullandım ama siz normal yeri şöyle düz olan havlularda da kullanabilirsiniz. Şöyle bu motifin yapılışını göstereyim. Ben bu motifi bitirdim. Şurada ipini bıraktım biraz. Bu iple de bunu havluya sabitleyeceğim. Şöyle üç tane motifim olacak. Şimdi ben bunu e, aynı renkler kullanacağım. Şöyle siz bunu isterseniz yeşilin ortaya kullanıp yani yer değiştirebilirsiniz. Rengarenk görünümlü olur. Öyle de olur, güzel olur. Böyle ben sarıyla başlamışım. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle sihirli halkayı yapmayı bilmiyorsanız böyle dikkatli bakın. Bu kadar. Bu şekilde başlıyoruz. Şöyle bir yuvarlak elde edip bir, iki, üç zincirle şöyle bir bir tane zincir çekip tekrar aynı yere batacağım. iki, bir tane yine bir zincir çekip yine bu sihirli halkanın içine üç defa battım. üç oldu. Bir zincir çekip dört, beş, altı, şunu biraz çekip küçülteyim deliğini. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on olmadı. on ve on bir defa batıp on ikinciyi de karşıya batacağız. Bir zincir çekip ilk başladığım zincire buraya batacağım.
Şöyle on iki tane delik oluşacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. üç, altı, dokuz, on iki. Şimdi yanlış olmaması lazım. Çünkü yanlış yaparsak yanlış gider, devam eder. Şimdi pembesi bitti. Mor rengine geçeceğim. Direkt bu pembe ilmeğin içinden morunu takıyorum. Şöyle ipi de biraz çekerek şu ucu sıklaştırırsak bir, iki, üç. üç zincir çektim. Şu birinci boşluğa, şu birinci boşluğa battım. Şurada bakın aralar belli oluyor. Şöyle şöyle birer zincir çekip battığımız yerler. Şöyle bir, iki ve üç. Bu üç, üç kere batıp tek seferde çıkarıyoruz. Bir, birisiyle e, sıkıştırdım ilmeği. Bir tane daha çektim. Yine üç, üç kere batacağız bu deliğe. Hemen yandaki deliğe. bir, iki ve üç. Yine tek seferde çekiyoruz. Bununla başını sabitledim. Bir zincirde fazla çekiyorum. Şimdi tığımın başına aldım. Hemen yandaki deliğe bir, iki, üç. Tek seferde çektim. Başını sabitledim. Bir tane de fazla çektim. bir, iki, üç. Böyle bu şekilde on iki tane deliği, bu yaptığım, battığım yerler on iki tane olması lazım. Motifimizin yanlış olmaması için. iki ve üç. Böyle kolaylıkla havlularınızı süsleyebilirsiniz. Çok güzel duruyor.
üç, dört sırada bitiyor bu ikinci sıramız. Çabucak da bitiyor yani bir, bir saatiniz, bir saatte bir havluyu süsleyebilirsiniz. bir, iki ve üç. bir, iki. Kaç tane oldu bakalım. üç, altı, dokuz, on, on bir, altı, dokuz, onuncuyu yaptık. on bir, iki, üç. Şuraya da bir tane batacağım. on bir tane, on iki, on bir oldu. on iki olması gerekiyor. İki zincirimi çekip başladığım yere şöyle. Şimdi bunu diğer renge geçmek için şöyle ilmeğimi direkt sarıyı geçireceğim içinden. Düzgün renk geçişi olsun diye. Şimdi sarısına başladım. Sarı da aynı şekilde bir, iki zincirle yukarı çıkıp başını dolayıp bir, iki, üç ve dört. Bu sefer dört defa batıyoruz. Yine tek seferde çekeceğim. bir, iki, üç, dört. dört de zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. dört defa batıp tek seferde çekip bir, iki, üç, dört zincir. Bu üçüncü sıramız. dört sırada da tamamlanıyor motifimiz. Çok yapması güzel. iki, üç, dört. üç, dört. bir, iki, üç, dört.
İpiniz fark etmez, evde hangi ipleriniz varsa yapabilirsiniz. Ama bu pamuklu ipler güzel oluyor. Şöyle koton ipler. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip dört defa batıp tek seferde çekiyoruz. Son sıramız kaldı. Motifimiz tamamlanıyor. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört. Bir tanemiz kaldı. bir, iki, üç ve dört. Şimdi yine renk değiştireceğiz. Siz bunu ebruli iple tek seferde de yapabilirsiniz ip değiştirmemek için. Ya da tek renk olarak da kullanabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Bunu buraya battım başladığım yere. Şimdi e, yeşil renge geçeceğim. Şöyle üstünde, tığımın üstünde iki ilmek varken buradan yeşil ipi geçireceğim. Şöyle. Şöyle bir tane battım. Bir tane daha, iki battım. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere bir, iki battım. Karşı hemen yandaki deliğe geçiyorum. bir, iki, bir, iki, üç. üç zincir çekip Bir, iki, bir, iki defa batıp karşı yanındaki deliğe geçiyorum. Bir tane daha batıp bir, iki, üç, bir, iki defa battım. Hemen yanındakine geçtim. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki. Bu şekilde tamamlayacağız motifimizi. Böyle. Bununla da istediğiniz gibi artık sabitlersiniz. Büyük havluya da yapabilirsiniz. Ben bunu mutfak havlusunda kullanacağım. Şöyle üç motiften oluşacak. Bir tane de buraya. Videom bu kadardı. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.